Şimdi sabunlaşmayan madde analizinde de buradaki olay şu, yani biz bunu neden yapıyoruz? Zeytinyağı fiziksel bir yöntemle üretiyoruz. Birazcık dışarıdan tağşişi bizde söz konusu olabiliyor. Karışık yağlar da alabiliyoruz. Bu yüzden sabunlaştıralım biz bunu. Sabunlaşan madde sayısı yukarıya doğru çıkıyorsa burada bazı sıkıntılar vardır. Hani zeytinyağı kimyası dersi aldınız. Zeytin diğer tüm yağlar %98 oranında birbirleriyle yaklaşıkken zeytinyağını ayıran %2'lik kısım vardı. Sabunlaşan madde ve sabunlaşmayan madde diye de ayırıyorduk ya. İşte buradaki olay bu. Bizim aslında derdimiz bu %2'yi korumak. Bu %2'yi korurken de işte zeytinyağında analize yapıyoruz ki eğer varsa içerisinde çıksın bunlar. Bak ham pirina yağında %3, natürel sızmada %1.3, 1.4, rafine yağlarda da 0.8 civarında çıkıyor. Şimdi bunu çalkalıyorsunuz, ayarladınız. Ondan sonra da bunu yaptığınızda pirina yağından çok daha düşük. Demek ki pirina yağında sabunlaşan madde sayısı daha yüksek. Biz zaten sabun için ne arıyoruz? Pirina yağı arıyoruz. Önceliğimiz pirina yağı. Pirina yağı kalmazsa yüksek asit, 15 asit, 20 asit yağ arıyoruz. Sonra aşağıya doğru düşüyor. Demek ki biz sabunlaşmayan madde miktarına bakaraktan zeytinyağının kalitesiyle ilgili bazı şeyleri öngörebiliyoruz.
Yüksek olacak. Yani sabunlaşmayan madde düşük olacak.
Hayır, düşük olacak. Tabii tersini düşük. Ha? Ham pirina yağı bu. Ham pirina yağında. Rafine de zaten arıttığımız için düşük çıkıyor. Yani rafinede arıtıyoruz. Ham pirina yağında veya kötü üretilmiş şeyde yağlarda ki geçenlerde hatırlarsınız bir derste tağşişle ilgili şeyi söylemiştim. Adam tağşiş yapmadığı halde, herhangi bir şekilde pirina yağı koymadığı halde zeytinyağını olgun hasat ettiğinizde, fabrika bahçesinde 6, 7, 10 gün beklettiğinizde bu değerler yükselir. Bunun da yüksekliği sizin başınıza bela olur. Bu yüzden de fabrikacınızı ve sıktığınız günü bilmek durumundasınız demiştim. İşte zeytinyağında sabunlaşmayan madde tayinini bu yüzden yapıyoruz. Kafanızda soru işareti varsa yapın, yaptırın. Çok soru işaretiniz yoksa zaten yani bu da her bir tayin biraz para ya. Bu yüzden de bunu ne yapmanız gerekiyor? Birazcık tedbirli yapmanız veya yaptırmanız gerekiyor.
Deneyin yapılışı burada yazıyor. Deneyi çözersiniz, yani daha doğrusu okursunuz. Aslında bunu neden yaptığımızı, sabunlaşan maddeyi neden yaptığımızı bilmeniz çok daha önemli. Ve içerisindeki çözünen maddelere baktığınızda alifatik alkoller, steroller, pigmentler ve hidrokarbonlar. Zeytinyağı kimyası dersinde de bunların hangisinin işlevli olup hangisinin işlevsiz olduğuna bakmanız lazım. Şu bizim işimize yarar ama bunun da fazlasıyla ilgili zaten onlar çözünürlüğü içinde sıkıntılar söz konusu. Bu yüzden de sabunlaşmayan madde tayinini yaparken dikkatli bir şekilde yaptırmanızda yarar var.